Selam, kanalıma videoma hoş geldin. Ben Irmak. En son bir hafta önce nerelerdeydim? YKS sürecim tarzında bir video atmıştım. Yani şu anki ruh halimi anlaman için o videoya yönlendireceğim seni. Üste koyayım. İzleyip gelebilirsin. O videonun üzerinden tam bir hafta geçti ve bir haftadır böyle kendimi ittire ittire ders çalışıyorum arkadaşlar. Yani herkesin 8-9 saat çalışıyorum şeklinde video attığı sürede ben günde 1-2 saati zorladığım için, onu da zorlayarak yaptığım için video çekmedim. Ama ders çalışmayı bırakmadığımı göstermek için de aynı zamanda da sizi de yarı yolda bırakmış olmamak adına YKS çalışma günlüklerime devam etmeye karar verdim. Devam edeceğim ama işte haftada bir gelecek büyük ihtimalle videolar, o anki moduma göre değişecek. Çok iyi ders çalışamıyorum, onu söyleyeyim ama tekrardan toparlamaya çalışıyorum diyebilirim. Yani şurada 80 günden bile düştük sanırım. Yani elimden geleni yapmak istiyorum. Bu şekilde gitmesini istemiyorum. Ama dediğim gibi çok fazla da çalışamıyorum. Yani 8-9 saatler şu an gözümde imkansız bir şey gibi geliyor. O yüzden en azından günde 5 saate oturtup o şekilde işte branş dönemlerimi vesaire düzenli çözersem netimin tekrardan yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Şu anda pek iyi gitmiyor. Öyle bir programım da yok. Koçluk, moçluk hiçbir şey de almıyorum. Hepsini bıraktım. Yani şu an tamamen tek başımayım. Ne yapacağımdan bahsetmek isterdim ama <laughs> programım da yok elimde. Yani tamamen spontane bir şekilde çalışıyorum. O an canım ne çalışmak isterse ya da hangisini uzun zamandır çalışmıyorsam ondan başlıyorum diyebilirim. Bugün tarihle başlayacağım. Tarihte video dinliyordum. Video dinlemeyi bıraktım. Çünkü okuyarak yaptıktan sonra sorularını çözünce de olduğunu fark ettim. Eğer yapamazsam, kötü yaparsam video çözümüne geçeceğim. Ay, konu dinleyeceğim. Şimdi tarihle başlayacağım o yüzden. Dünya Gücü Osmanlı'yı bitirmiştim en son. Ondan sonraki kısmı önce notunu okuyacağım. Daha sonra sorularını çözerek ilerleyeceğim. Ondan sonra yine konuşuruz zaten aralarda.
Ölçüde gelişir. İnsanın İbn Miskeveyh'e göre bunu iki aşırı uç arasındaki ortayı gözeterek
Şimdi ben geldim, bir mola verdim. Sabah tarih çalıştım. Yani sabah dediğim önce tarihle başladım. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı kısmı vardı. Onun konusunu okudum. Daha sonra sorusunu çözdüm 60'a yakın. O konu önce bitmiş oldu. Yapamadığım sorulara vesaire baktım. Daha sonra tekrardan okuyarak ilerleteceğim onu. Yani tarih için bu yeterli bence şu anda. Daha büyük dertlerim var ayt matematik gibi. Neyse, daha sonra Türkçe ve sosyal branş denemeleri çözdüm. Hatta onları da size göstereyim. Sosyali Aydın'dan çözdüm. Yani bunu bayağı önce almıştım ama ilk defa çözüyorum. Bundan önce Apotemi çözüyordum. Apotemi bitti galiba. Ya da 3 tane falan kalmış olması gerekiyor. Aydın'a başladım. Henüz bir yorum yapmayayım çünkü ilk defa çözdüm. O yüzden bunu sonra konuşuruz. Türkçe için de Krallar Karması'ndan çözdüm. Bakın yayınları şöyle göstereyim size. Ben bundan başladım. Güzeldi soruları, beğendim. Zaten güzel de bir sonuç geldi. Neyse ki <laughs> Türkçemiz yerinde. Bunu da çözdüm. Şimdi yemek hazır olana kadar yani şöyle bir saate yakın bir zamanım var. O arada edebiyat soru çözümü yapacağım. Edebiyat konularım bitmişti zaten. Bir kaynak da bitirdim. İkinci kaynağa geçtim. Öyle turlama şeklinde soru çözüyorum. Yani unuttuğum kısımları vesaire çözüyorum. Aslında branş denemesiyle paralel götürecektim. Yani branş denemesi çözecektim. Yanlış yaptıkça oradan çözecektim ama branş denemesi almadım. Aldım mı ya? Aldım sanki. Neyse, ya onu alacağım ya da tablete indireceğim, bilmiyorum. O yüzden branş denemesi çözmeye başlamadım. Aldım sanki ya. Ben hatırlıyorum çözdüğümü.
Neyse. Öyle yapmadım. O yüzden işte unuttuğum kısımları vesaire çözüyorum. Baş kısmını alıyorum. Tekrar ediyorum ya da karışık çözüyorum. O şekilde. Şimdi yine bir konu seçip onun sorularını çözeceğim yemeğe kadar. Ondan sonra <clears throat> akşam da yani yemekten sonra şöyle 7-8 gibi gelip şöyle 1,5 saat 2 saate yakın ayt matematik çözersem benim için yeterlidir bugün. Dediğim gibi yani uzun süredir uzun saatli çalışamadığım için bu benim için çok <laughs> makul bir süre olacak. Büyük ihtimalle 4 saat gibi bir şey olacak. Neyse ben şimdi gidiyorum, edebiyat soru çözümüne başlıyorum. Ben geldim. Saat 7 şu anda ve tekrardan derse oturacağım. En son edebiyat soru çözümü yapmıştım. Bakın göstereyim onları. 12 testi sanırım. Servet-i Fünun ve Fecr-i soru çözümünü yaptım. Bitirdim. Zaten çoğunu hatırlıyorum. Sadece bu arada kalmış yazarları pek hatırlamıyorum. Onları da tekrar ettim. Okudum, geçtim. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim. Şu an saat 7 ve 9'a kadar çalışmayı düşünüyorum. Ayt matematik çalışacağım. Bir tek integral kaldı konu dinlemedim ama onu da şu anda hiç dinlemek istemiyorum. O yüzden soru çözümü olarak gidiyorum. Çok da acele etmeyeceğim zaten bir tek integral kaldığı için. Bir fasikülüm vardı. Tabii ben onu yırttım, parçaladım ama acil matematiğin ilk 6 konunun oldu. İşte parabol, polinom, denklem eşitsizlik, çarpanlara ayırma vesairenin oldu. Karışık bir fasikül. Depolama alanım bitti. Gittim 20 dakikalık bir şey sildim. Neyse, fasikülden bahsediyordum. İşte o vardı. Ya buradan soru çözeceğim ya da elimde problemler fasikülü var Apotemi'nin. Aslında buna başlasam ve problemleri daha da ilerletsem güzel olacak. Çünkü tyt matematik netim de tıkanmıştı. Önce ayt matematikten bu konuların sorularını çözeceğim bu fasikülden. Daha sonra başlar mıyım bilmiyorum ama başlarsam buradan da bir iki test problem çözeceğim. Şu anlık planım bu şekilde. Zaten gösteririm size bitmeden. Saçlarım çok kabardı. Bir tık rahatsızım bu durumdan. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi gidiyorum, bunları yapacağım. Daha sonra tekrardan gelirim.
Hiç halim, hiç enerjim yok yani. Konuşacak halim bile yok ama mecburuz buna, yapacak bir şey yok. Şurada kalmış 80 gün yani. Neyse, şimdi gidiyorum. Bunları çözeceğim. Daha sonra tekrardan konuşuruz. Kapanışı yaparız. Arkadaşlar günü kapatıyorum. Bakın mumum bitti. Görüyor musunuz? Bu da bitti. Yeni mum çıkarmam gerek. Hatta yeni mum almam gerek. Büyük mumum kalmadı. Küçükler kaldı hep. Neyse. 4 saate tamamladım. Bunun için mutluyum. Yani diyeceksiniz ki 75 gün kalmış şurada, ne 4 saat, ama gerçekten benim için güzel bir başlangıç. Ben bunu başlangıç olarak görüyorum. Tekrardan, tekrardan bir toparlanma aşaması olarak görüyorum. O yüzden mutluyum. Keyfim yerinde. Yani biraz daha zorlasam 5'e tamamlardım ama sıkmak istemedim kendimi. İnşallah yarın 5 olmuş olur. Şey çözdüm. O bahsettiğim fasikülden parabol ve polinom çözdüm. Orijinalden de limit sorusu çözdüm, 2 test ve bitirdim bugünlük. Bu şekilde videoyu da kapatıyorum. Kendim için günü de kapatıyorum. Biraz dinleneceğim. Erken yatmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu süreçte neler yapıyorsunuz? Günde kaç saat çalışıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Onları da yazarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarda konuşuruz. Herkese cevap veriyorum zaten. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese kolay gelsin.